Herkese merhaba arkadaşlar, ben A dört Pro'dan Mehmet. Bugün sizlerle Wolfteam çekiyoruz arkadaşlar. Uzun zamandır gelmedi biliyorum. Bugün geliyor, çekiyorum. Marketimi çektim, çarımın adını da değiştirdim. Valla Raşit. Hadi be, hareket et abi, ben seni böyle öldürmek istemiyorum. Aa, hey, seni böyle de öldürürüz ya. Ananı başladı, kaç. Wow. Geç lan. Şey mi var oğlum sende? Artistliğin gibi oğlum senin. Has adam ya, çok güçlü. Ama dövmesi kötü işte, o iyi mi? Yani headshot çekebilirim. Hadi be, vuramadım. Neredesin adam? Geç lan. Aa, vuramadım. Çok iyi. Aynen. Üç tane vurdu lan bir tane. Has vuramadım.
Sana
Aynen, çok vurdu ya. Abi nasıl ölüyorum ya? Vuramadım bir kafaya ya. Abi adam yan taklatıyor ya. Yes be, sonunda. Raşit sonunda öldü. Böyle bir oyun iyidir aslında bana göre. Çık lan. Onunu. Abi niye öyle öldürüyor bu beni ya? Geç lan, çık karşıma. Hadi. Headshot. Arkadaşlar webcam gelecek ama abonem çoğalmadı diye atamadım. Onu ölmedi zannettim. Baksana abi, kaç kere vuruyor. Nasıl vuramadım. Headshot.
Has abi. Abi has. Anam. Yanlış silah aldım. Ultimate'im de bitti süresi zaten, Allah kahretsin. Tam bitirsem anam. Hadi. Bir ölsen anasını satayım. Yiyorsa at gari. Of ya abi adam ölmüyor ya. Yenmem lazım. Headshot. Tıdıdıdıt. Aynen kurtla gidelim değil mi? Kurtçu! Kaç anasını satayım. Ne oldu lan?
Geliyor geliyor.
Abi git. Ananı nereye gitti lan? İnternet çok kötü. Şimdi internetim çok kötü.
Bence kurtla.
Hadi at lan at. Ananı attı lan. Neredesin lan? Uf, ucuz yırtmış. Evet arkadaşlar, videonun da sonuna geldik. Adamımız çıktı. Bir dahakinde size Wolf Rush Boss çekeceğiz arkadaşlar. Çok zor diyorlardı. Oynadım. Zor çıktı. Yenildik. Ama sizin videoyu sizin için yapacağım arkadaşlar. Sadece sizin için yapacağım arkadaşlar. O videoyu sadece sizin için çekeceğim. Hemen oynasam yok, oynamayalım. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bu videonun da sonuna yine geldik dedim. Abone olmayı unutmayın. Like atınız. Hoşçakalın.